Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün İzmir Bayındır'dayız, Çiçek Festivali'ndeyiz. Çok çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi videoya hemen başlayalım. Şöyle burada fesleğenler, mis kokulu fesleğenler. Burada begonyalar. Böyle üzüm asmaları. Aa, bunlar da begonya.
Göz göz. Pardon.
Bunlar da begonya. Bu begonyaların fiyatı ne kadar?
20 lira.
20 lira. Çok güzel.
Begonya bunlar.
Bunlar?
Bunlar gelin damat.
Ha, gelin damat.
Koş poşet götür. Alacak abla. Gül gül açıyor.
Anladım.
Onlar yeni cine.
Şöyle. Bunların fiyatı da mı 20?
Saksılar 20. Yeni cine onlar.
Evet. Cam güzeli.
Bunlar çanta çiçeği.
Çantacı Hanımın çantası.
Şöyle üzüm asmaları.
Gel
Şöyle yaprak güzelleri. Kolay gelsin, hayırlı işler. 3 tane 10 lira. Buradan kesinlikle monstera çiçeklerinden alınacak. Dönüşte alayım inşallah. Şöyle 3 tane 10 lira. İşte 11 ay çiçekleri var, petunyalar var. Şöyle yine begonyalar var.
3 tane 10 lira.
Aynen. Güller. Şu gülün rengine bir bakar mısınız ya?
Şunun rengine bak.
Sarı kırmızı.
Çok güzel.
Şurada begonviller var. Arka tarafta turuncusu, sarısı, pembesi, beyazı.
Begonvilin rengine bak. Çok güzel.
Şöyle petunyalardan.
Bacağı gördün mü? Nasıl süslemişler? Bak bu taraf da öyle.
Aynen.
Diğer tarafı da göster.
Şöyle süslemişler burayı. Burada askılı çiçekler var. Bunları tam bilemedim.
Mine.
Mine çiçeği olabilir, evet.
Mine mine bunlar. Bu Japon gülü.
Burada Japon gülü.
Japon gülü çok güzel duruyor ya.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Japon gülleri ne kadar acaba?
Şu çok güzel ya.
20 lira. Çok uygun. Bunlar bir renk mi oluyor sadece?
Sarısı var, beyazı var.
Sarısı şurada, evet sarısı.
Sarı kırmızısı var şurada.
Ha, şu sarı kırmızısı. Çok güzel.
Çok güzel, çok. Video çekiyorum, dönüşte inşallah. <laughs> Şöyle gösterelim. Burada petunyalar, sardunyalar. Bu ne çiçeği oluyor acaba?
Vanilya çiçeği.
Vanilya.
Kokusu var onda.
Aa, bir koklayalım o zaman.
Kokla kokla.
Aynen.
Saksıyı kaldır abla.
Değil mi? Çok mantıklı. Çok çok güzelmiş.
Çiçeği görünce kendini kaybediyor biraz. Eşim de öyledir.
Şöyle.
Aynen. Bak hayatım. Yukarılarda markaların isimleri var. Onları da göster istersen.
Evet, şöyle deniz çiçekçilikteyiz şu an.
Firma isimleri var.
Bodrum papatyaları, karanfiller.
Bunlar Bodrum papatyası.
Yine burada sardunyalar.
Şurada dikenler tacı var. Ufak ufak dikenler tacı var. Gördün mü? Ufak ufak.
Onlar begonya.
Begonya mı?
Aha, arka taraftakilerde.
Diken.
Şöyle yine sardunyalar var.
Diken tacı var.
Mine çiçekleri.
Mükemmel bir ortam.
Burada yine bunlar mandevilla, sandevilla olarak geçiyor arkadaşlar. Bunlar sarmaşık.
Ya aynen beyazı da var.
Bunlar sarmaşıklar.
Şu mandavilla mıydı?
Evet evet, mandevilla. Şöyle gösterelim. Burada yine çeşit çeşit.
Evet.
40 lira diyor bu.
Bu paketler ne kadar abla? Tanesi 5 lira.
Çok güzel.
Yapayım abi renklerden.
Video çekiyorum, dönüşte uğrayalım inşallah.
Dönüşte uğrayacağım abla, dönüşte uğrayacağım. Kaktüsler de çok güzel. Şu güllerin renkleri çok güzel ya. Güllerin renkleri.
Alacalı değil mi?
Alacalı.
Şöyle geçelim insanları rahatsız etmeden. Şöyle begonyalar, küpe çiçekleri.
Bunlar ortancı.
Evet, ortancalar. Yine ceylan gözleri, küpeliler. Şurada çilekleri göstereyim size. Şurada çilekleri gördünüz mü?
Kıpkırmızı. Aa, çilek de var.
Burada saksılar çeşit çeşit. Şöyle gösterelim. Şöyle fiyatlarını yazmışlar. İşte 3 lira, 10 lira. Üzerlerinde yazıyor. Şöyle 25, 30, 40.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş bulduk. Şöyle geçelim. Burada yine petunyalar, sardunyalar, kurdele çiçekleri. Bu kurdele çiçeğinin fiyatı ne kadar? Onlar 15 lira, tamam. Bu poşettekilerin fiyatı ne kadar? Poşettekilerin fiyatı ne kadar?
Bunlar 3 tane 10 lira onlar.
3 tanesi 10 lira, tamam. Arka tarafta mı aynı şekilde?
Hepsi, ne var?
Tamam. Bu askıdaki saksılardakiler?
Onlar 20.
Onlar 20 lira.
Bak onun poşeti var. 3 tane 10 lira.
Evet, tamam. Çok güzel. Şöyle gösterelim. İmaj çiçekçilik arkadaşlar. Bunlar yine 3 tane 10 lira yaprak güzelleri.
Evet, hepsi evet. Bu
Bu ne oluyor?
Hüsnü Yusuf.
Hüsnü Yusuf.
Hı hı.
Çok güzel, renkleri harika gerçekten.
Bu küpelinin saksısı o 15.
15 lira, çok iyi. Çok iyi, çok. Bu çiçek ne çiçeği oluyor?
Cam güzeli.
Cam güzel ama minik herhalde bu. Cinsi mi böyle?
Böyle de cinsi böyle. Ha, ifaktır bu yerde de ifak yine. Ya yok çiçek.
Anladım.
O katlı Petunya.
Evet, katlı petunya. Şurada telgraf var.
Telgraf var, rozet var.
Evet.
Orada mine var.
3 tanesi 10 lira arkadaşlar. Çok uygun.
Kadife var. Vapur dumanı var.
Şu mavi mor gibi olan değil mi vapur dumanı?
Evet.
Evet, çok güzel, çok. Video çekiyorum teyzeciğim. İnşallah dönüşte uğrayalım, oldu mu?
Tamam.
Şöyle yine burada da çeşit çeşit küpe çiçekleri.
Abla 3 tane. O yönden hiçbir sıkıntın olmaz.
Şöyle geçelim.
Aynen seç. 2 ondan bir bundan, bir ondan, bir ondan, bir ondan.
3 tanesi 10 lira.
Torba 3 tane 10. Torba 3 tane 10.
Yaprak güzelleri var yine. Begonyalar, Hüsnü Yusuflar, fitonyalar. Şöyle salatalık mı karpuz mu anlayamadım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Şöyle fideler.
4 tane 10. Karpuz 4 tane 10. Çilek de 4 tane 10.
Şöyle biberler.
Buyurun. Aynen.
Şöyle karides çiçekleri. Şöyle göstereyim. Burası Beyza Çiçekçilikmiş. Sardunyalar ne kadar? Sardunyalar ne kadar? Duymadı beni.
Sardunyaların fiyatı ne kadar abi sardunyalar? 20 lira.
20 lira.
Sukulentlerin büyüklüklerine bak.
Bu sukulentler, kaktüsler ne kadar büyükleri?
Bunların fiyatları ne kadar? 50 lira. 50 lira.
50 lira. Buradan geçelim. Şöyle. Burası da Işın Çiçekçilik. Şöyle çim adamlar var.
İlkokul ödevimiz.
Aynen, ilkokulda yapmıştık. Bu ne çiçeği oluyor acaba? Bu ne çiçeği oluyor? Zambak. Zambak. Bunların fiyatı ne kadar? 40 lira. Poşetten ama poşeti bayağı büyük. Şöyle çiçeğini göstereyim size. Çok güzel. Şöyle fideler var. Şuradan geçelim.
Bu saksılara 10 lira yazmışlar. Askılı saksılar. Şurada Küba nanesi miydi, kekiği miydi? Öyle bir. Yine yaprak güzeli gibi aynı. Burada begonviller var. Şöyle sukulent, efse çiçekçilik. Burada sukulentler. Bu küçük saksıların fiyatı ne kadar? 7,5 lira. Şöyle göstereyim.
Şu şeye bak, yılana bak.
Şöyle gösterelim. Şöyle. Burası da sukulent kaktüs tezgahı arkadaşlar. Burası 7,5 lira bu küçükler.
Bura nereye kadar gidiyor böyle?
Şöyle daha büyük saksılar var.
Ha bir de aralara da gidiyor.
Burada dikenler tacı, işte süs yoncası, büyük büyük kaktüs sukulentler.
Yok böyle çiçek olarak sadece bu cadde var değil mi?
Hemen hemen her yer çiçek.
Tamam.
İleri gittikçe biraz pazarlaşıyor.
Ha tamam. Çiçeğin olduğu yere kadar gidiyor.
Gösterelim.
Tamam. Kolay gelsin.
Burası daha çok sebze fidelerinin olduğu.
Buyurun çilekler, domatesler dalından buyurun.
Ne kadar çileklerin fiyatı? 7,5 lira.
İki tane 10 veriyorum. Buyurun.
İki tanesi 10 liraymış.
Çok güzel. Salatalık bunlar.
Aynen salatalıklar.
Şöyle vereyim bak.
Minik minik salatalığı var.
Vallahi o işten. Buyurun.
Şöyle karanfiller.
Kolay gelsin.
Burası Sevcan Çiçekçilik.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Karanfiller ne kadar oluyor abla? Kolay gelsin. 15 lira. Burası daha çok karanfil fesleğen. Fesleğenler ne kadar? 5 lira onlarda.
5 lira, ben de 5 lira yaptım.
İyi abla bir tane.
7,5 veriyorum.
Karanfiller çok güzel ya.
Evet ablam bekle.
İnşallah dönüşte uğrayacağız.
Şöyle devam edelim. Burada yapay çiçekler de var.
Hasekiler 25 lira abla. Renkleri var bunların da.
Gardanya.
Kalıcı bir çiçektir onlar.
Gardanya.
Şunlar haseki küpelisi.
Hasek küpesi evet.
Ne kadar abi?
23 lira abla.
25 lira.
Renkleri var onun.
Şöyle arka tarafta renkleri var.
Küpe çiçeğinin daha süslüsü böyle.
Evet.
Hasek küpesi bunlar.
Hostesler, güller. Şöyle burası da şöyle. İsimlerini de çekiyorum. Hem destek olmuş olalım. Aa, burası daha çok petunya arkadaşlar. Petunyaların güzelliklerine bakar mısınız? Saksıların güzelliklerine. Şu saksının büyüklüğüne bakar mısınız? Şöyle geçelim insanları rahatsız etmeden. Bu askıdakiler ne kadar oluyor?
İnelim aşağıya doğru. Tabii tabii. İnecek.
Şöyle gösterelim.
Abla bu askıdakilerin fiyatı ne kadar?
Yok, iki tane var.
Şöyle petunyalar. Renk renk. Bir şunu soralım. Bir de onu soralım.
Abla şu ne kadar? Askıdakiler? 70 tamam.
Askıdakiler 70.
Tamamdır. Teşekkürler.
Bunlar da 50 lira arkadaşlar ama saksının büyüklüğüne bakar mısınız?
Çok güzel. Şuna baksana şöylece.
Kocaman, kocaman. Gerçekten çok büyük ve çok güzeller.
Maşallah maşallah maşallah. Çok güzeller.
Şöyle arka tarafta yine var. Pilea var. 80 lira yazmışlar.
Aa Pilea.
Aha.
Fiyat yazıyor altında.
Bunlar yine petunyalar. Çim adamlar. Şöyle göstereyim. Güller, begonviller. Şurada zambak var. 40 liraydı biraz önce. Şöyle gösterelim. Güllerin fiyatı ne kadar acaba? 15. Bayağı büyük poşette şeyde pakette arkadaşlar. Çok güzel renkleri. Çok. Şöyle devam edelim.
15 lira. Papatyalar. Video çekiyorum abla şu an. Sonra dönüşte inşallah uğrayalım. Şöyle, begonvillerin fiyatı ne kadar oluyor bu sarmaşıkların? 80. 80 lira. Hepsi mi? Hepsi 80 lira sarmaşık begonviller ama aşırı büyük. Şöyle göstereyim. Şöyle yine çilek fideleri. Abla şu şeyin ismi ne oluyor? Ne oluyor? Tamamdır.
Fesleğen değil mi?
Yok, o fesleğen değil.
Fesleğen.
Şöyle Hüsnü Yusuflar yine şöyle çiçekler, begonyalar. Şöyle telgraflar. Şöyle göstereyim. Burası gül fideleri daha çok.
Gül fideleri ne kadar abi? Gül fideleri ne kadar oluyor?
50 lira büyükler, küçükler 25 lira.
50 lira. Bu büyükler 50 lira, küçükler 25 lira. Şöyle göstereyim. Rengarenkler, çok güzeller.
Anne şu tarafı.
Şöyle gidelim. Şöyle renklerini göstereyim.
Alırsınız dedi.
Burada daha çok meyve, sebze fideleri.
Biberlere baksana.
Şöyle fiyatlarını gösterelim. Burası da 5 lira. Şöyle etrafı da gösterelim giderken. İnsanların ellerinde hep çiçek arkadaşlar. O kadar güzel ki. Zaten ortamda çok güzel. Şöyle gül fideleri yine. Gül fideleri.
Ne kadar gidiyor? 25 lira. Bunlar 25 lira, bunlar 30 lira.
25-30 lira gül fideleri. Şöyle.
Bak küçüğü bu belli zaten. O yerlisi, bu İtalyan. Bu ne diyorum, başında dikeliyor.
Dikenler tacı ne kadar şu küçükler? Üsttekiler? 60 lira. 60 lira, 25 lira. Şöyle devam edelim. Şöyle. Sümbüller. Maculatalar ne kadar? 15 lira arkadaşlar. Hiçbir şey değil. Evet. 100 liraymış arkadaşlar. Biz de yanlış anladık. Sevindik, kısa süreli bir sevinç. <laughs> Sonrası hüsran. Şöyle bunları gösterelim. Şöyle. Aslında bayağı büyük saksıları 100 lira için. İnternette falan çok daha pahalı. Maculatalar. Şöyle devam edelim. Burada yine güller, begonviller.
Merdivenlerin yanında, dibinde hemen merdiven.
Şöyle size ortamı da çekelim. Şöyle insanları çekmemeye çalışalım. Çok kalabalık, çok. Çok kalabalık ama çok güzel.
Şöyle buradan devam edelim. Gazanyalar, papatyalar, karanfiller, sardunyalar. Bunlar sakız sardunya. Şöyle ben bir geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Sardunyaların fiyatı ne kadar? 20 lira sardunyalar. Şöyle burada da var. Renkleri çok güzel. Ve bunlar hiç solmuyor.
Abi bunlar ne kadar? 20 lira onlar.
Şurayı göstereyim. Bu Rex begonyalar ne kadar?
Onlar 25 lira.
25 lira. Burası Lale Gül.
Getirdim. Bütün renkleri getirdim. Yok yok.
Şöyle göstereyim. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel, çok çok güzel. Şu galiba gala çiçeği ama tekrar bir soralım. Şöyle.
Abi bunun fiyatı ne kadar? 50 lira.
Bu gala çiçeği mi oluyor abi?
Gala çiçeği oluyor, bahçede de olur.
Yok yok, ismi ne oluyor bunun?
Zambak bu.
Zambak oluyor. Gala çiçeğine benziyor ama ismi mi farklı acaba? Gala çiçeği de böyle oluyor ama.
Orada var bak. Zaten içinde.
Tamam. Ne kadardı fiyatı bunun?
50 lira.
50 lira. Şöyle gösterelim papatyaları. Bu saksılı küpeliler ne kadar?
Onlar 60.
Bunlar 60 lira ama görüyor musunuz? Her yeri tomurcuk, her yeri. Her yeri tomurcuk. Çok güzel. Şöyle gösterelim. Şöyle.
Bundan var ya, 70 tane getirdim, 6 tane 5 tane kaldı.
Bundan mı?
Ha.
Çok tutuluyormuş arkadaşlar. Çok zaten zarif. Bunlar Yasemin herhalde, mis gibi kokuyorlar. Mis gibi, mis gibi. Çok güzel kokuyorlar. Şöyle burada fidanlar var.
Ama iki tane meyvesi oluversin artık.
Şöyle insanlara göstermeden geçmeye çalışıyorum. Burası fidanlar daha çok. Şöyle gösterelim. Şöyle üzüm fidanları 30 lira. Şöyle. Şöyle gösterelim.